Değerli dostlarım, My Life Psikolojik Danışmanlık ve Aile Danışmanlığı Merkezi işte böyle güzide bir mekanda sizleri bekliyor. Her türlü sorununuz olabilir ama bizlerin de eli armut toplamıyor. Her türlü profesyonel yardım vermeye hazırız. Gerek koçluk, gerek psikolojik danışmanlık, gerek aile çift danışmanlığı, gerek bireysel danışmanlık, muhteşem kadromuzla yirmi yıl ve üzeri tecrübeli uzman psikologlarımız, pedagoglarımız, profesyonel yaşam koçlarımız, aile evlilik çift danışmanları ve terapistlerimizle ve psikoterapistlerimizle ve dahi hukuk danışmanlarımızla sizleri bu şekilde bekliyoruz. Bizim için hava hoş, bizde manzara hoş, ortam hoş, Boğaz manzarası ve Boğaz havası hoş. Sizler de gelirseniz bu fırsattan faydalanırsınız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.